But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy. But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy. But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy. But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy. But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy. But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy.
Eser abi.
Nesse vídeo, essas hienas haviam capturado esse filhote de zebra. Elas estavam em grande número.
Kral, kral, kral. Dünya tarihinde, gezegen üzerinde, değil Türkiye'de, gezegen üzerinde en kral, natürel bir şekilde vücudu yapmış olan kral bu kraldır. Okey. Şimdi vücut geliştirmeye tekrar başlayacak mıyım, başlamayacak mıyım? Bununla ilgili bir video yapayım dedim. Öncelikle şunu söyleyeyim, tamam mı?
Yani vücut geliştirme konusunda şimdi daha evvel mesela, tamam mı? Şu konuyu önce söyleyeyim. Dur baba dur dur dur. Önce şunu söyleyeyim. Konuşurken mesela düşünerek falan filan konuşma olayı var ya. Normalde vücut geliştirme, ben hem yorgunum. Ben hem mentalite olarak yorgunum, hem vücut olarak yorgunum, hem zihin olarak, hem anasını bilmem, her yönden yorgunum. Bundan dolayı da bunlar normal şeyler. Anlatabiliyor muyum? Ha, morali yerinde bir insan olsa takır takır. Zaten yine iyiyim ama eskiye göre biraz daha böyle durgun moda geçmişsem bu tamamıyla bundan dolayı. Ama bizim gibi kralın sirkelenip ayağa kalkması tek böyle ufacık bir kıvılcıma bakar. O kıvılcım gelirse ortalığın amına koyar. Okey. Bunu da buradan garantisini vereyim tüm sevenlerime. Vücut geliştirmeye başlamayı düşünüyorum. Niye düşünüyorum derseniz sağlık amaçlı. Bildiğin sağlık amaçlı. Niye geri dönüş yaptım derseniz bunda birçok sebebi var. Önümüzdeki videolarda bunu açıklayacağım. Buradan sadece şunu söylüyorum. Döneceğimi söyledim. Supplement konusunda açıklamalar yaptım. Normalde bir video öncekinde videoda, bir önceki videoda normalde her şeyi açıklamıştım. Supplementle ilgili eskiden söylediklerimi, sonradan söylediklerimi vesaire vesaire hepsini zaten en detaylı bir şekilde böyle salağa anlatır gibi anlatmıştım ki. Hani biliyorum ki mesela sosyal medyada bir insan ne kadar ünlü olursa eşittir birkaç tane de orospu çocuğu hater'ı çıkar. Şimdi bu orospu çocuğu hater'ların genelde önce bunları bir sikeyim de dur rahatlayayım ondan sonra. Bu orospu çocuğu hater'lar mesela, tamam mı? Genelde ne yapar biliyor musun? Örnek veriyorum 3 kişilerse, tamam mı? Her birinin 30-40 tane hesabı var. Ne yapar abi? 100 küsür hesap yapar. Sen o orospu çocuklarını 100 kişilik bir kitle zannedersin ama aslında o orospu çocuğu 1 veya 2 veya 3 kişidir. Anlatabiliyor muyum? Bu da insanları yanıltmasın. Bu her yerde geçerli. Anlatabiliyor muyum? Bundan dolayı da bunun açıklamasını yapayım. Bu soytarlar mesela gelip yorumlarda şey yapacaklardı işte. Ben bunların 60 bin 50 bin tane civarını kovmuşum. Her biri mesela yüzlerce hesap açmış. Hepsini kovmuşum. Hepsini kovmuşum. Bu insanlarda bir gram akıl olsa ulan diyecek gittik soytarlık yapıldı falan filan şudur budur, adam siklemeden bizi kovduysa abi gerek yok hani kendine çekilme vermek yerine bunlar daha da beter kinlenip orospu çocukluğunu seviyelerini zirveye taşılar ve beni ilahlaştırmışlar resmen. Yani Allah'ın tövbe aşağı var ya, Allah'ın kalplerinde beyinlerinde işgal etmediği yere tutmuşlar resmen Bilge Adam Reisi koymuşlar. Ulan insanda hiç mi beyin olmaz ya? Ulan insanda hiç mi beyin olmaz? Lan tam bir salak lan. Dünyada en acıdığım tipler kimdir derseniz, tamam mı? 24 saatte bütün dünyası ruhu bedeni Bilge Adam Reis'e sıkıntı verme adı altında yapılan orospu çocukluğu haterlık. En acınası tipler. Bunlardan daha acıdığım kimse yok olamaz. Anladın mı? Hani bunlara da şunu söylüyorum, tamam mı? Zaten ananızı her türlü ağlatacağım, tamam mı? Zaten götünüzde yırtsanız bu krala hiçbir şekilde sıkıntı veremeyeceksiniz. Bu kral her türlü, tamam mı? Her türlü ananız değil yedi ceddinizi ağlatır, anladın mı? Ve hiçbir şekilde de bu adamın yükselişini durduramayacaksınız. Bunlar gitmiştir, eminim ki <clears throat> şeyde söylemişlerdir, bana bilgisi geldi. Şimdi Swiss Nutrition işte Mehmet abiye de yazmışlar, başkasına mı yazmışlar? Muhtemelen yazmışlardır. Fake hesaplarla bir sürü kendilerini çoğul gibi gösterip, tamam mı? Hepsi toplamda 1 veya 2 veya bilemeden 3 tane orospu çocuğu. Gitmişler, çizmişler falan filan, işte engellemeye çalışmışlar falan. Bunun açıklamasını yapayım. Ben Mehmet abi Swiss Nutrition'ı bu yüzden sevdim. Bunu da önceki videolarda açıklamasını yapmıştım. Bunu bir yıl önce de söyledim. Kendisi, tamam mı? Hem bilgili, hem dürüst, hem de sporcusunun arkasında duran bir insan. Bak bu kelime çok önemli. Sporcusunun yanında durmak demek nedir biliyor musun? Her türlü soruna, fırtınaya karşı falan filan o insana abilik yapmaktır. Anladın mı? Bundan dolayı o şeyi kendisinde gördüğüm için ben bu firmayı birinci seçeneğe koydum. Bunun dışında 2-3 tane firma daha var. 100 tane firmanın içerisinde bir sürü firmanın içerisinde 2-3 tane seçmişim mesela. En fazla 4 tane. Bir tane de bilmediğim sayarsak. Normalde bende 3 tane, bir tane de kurcalarsak mesela içlerinden bir tane daha düzgün çıkar. Onun dışında gerisi boş. Bundan bir yıl evvel de sürekli söylediğim supplement olayı buydu. 100 tane firmadan örnek veriyorum 95'i boşsa abi oraya tutup da tek tek saymanın gereği yok. Supplement boş diyorsun, anladın mı? Hani bu konuda haklısın. Niye? Çünkü çoğul. 100'ü bırak 10 taneden 9'u boşsa zaten oraya genelleme yapabilirsin. Bu yüzden de genelleme yapmakta haklıyım. Arada istisnalar var. Onları da zaten size söyledim. Bundan dolayı da babacığım açıklamayı tek tek böyle sala anlatır gibi anlattım. Şimdi Mehmet abi o yüzden birinci seçeneğe koyduk, tamam mı? Şöyle söyleyeyim Mehmet abi konusuna. Eğer ki Mehmet abi veyahut da Korhan Hoca bu tip birkaç tane orospu çocuğunun oyununa, tezgahına, gazına falan filan gelecek tiplerse, gelecek zekaya sahiplerse, gelecek karakterlerse benim onlarla zaten işim olmaz, anladın mı? Hiçbir şekilde işim olmaz çünkü böyle insanların bana hayrı gelmez, anladın mı? Bir tarafta düşünsene on binlerce kitlesi olan bir kral, tamam mı? Kim olduğu belli, ne olduğu belli, her şey açık açık ortada, etrafında arkasında on binlerce kitle var. Bir tarafta da kim olduğu belli olmayan 3-4 tane orospu çocuğu. E şimdi sen bu adamı bir kenara koyup da 3-5 tane orospu çocuğuna tınlarsan abi senden hiçbir şey çıkmaz, anladın mı? Benden de senden de bana hayır gelmez. Bu yüzden de babacığım buradan bilgisini yapayım ama ben şundan eminim yani ne Mehmet abi ne Korhan Ballı böyle tutup da benim gibi bir insanı mesela şey yapacak, çizecek de 3-5 tane orospu çocuğu kale alacak insanlar değil. Yani kesinlikle öyle bir şey olduğuna inanmıyorum. Şayet öyle bir şey de olursa yani üzülürüm yani. Kendi şahısları adına üzülürüm. Yani benden yana sıkıntı yok. Ben kendi adıma şöyle söyleyeyim. Ben bugün antrenmanlara başlayayım. En fazla bir ay. Bir ay, 2 ay içerisinde, tamam, bir ay, 2 ay. Benim vücudum zaten şöyle söyleyeyim size. Benim moralim yerindeyse ne kimyasala ne steroide hiçbir şeye ihtiyacım yok. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Benim hafta moralim gelsen 3-5 antrenman yapayım zımba gibi olurum. 2-3 tane resim paylaşayım direktmen bana zaten sponsor gelir. Ha benim gönlüm buradan yanaydı. Onu da açıkladım. Umarım değerini bilirler ve değerlendirirler. 3-5 tane orospu çocuğunun gazına gelip tınlamazlar bunları. Yani demem şu. 3-5 tane orospu çocuğunun gazına geleceklerini de zannetmiyorum. Öyle karakterdeki öyle zayıf insanlar olduğunu da zannetmiyorum. Okey. Şimdi dediğim şekil önümüzdeki günlerden, tamam mı? Biraz moralim yerine gelsin. Bazı sorunlar var. Bu aralar yoğun orospu çocuğu sikmekteyim, tamam mı? Benim hayatım bu zaten. Orospu çocuğu benim hayatımdan eksilmez. Hani Sedat Reis'in bir sözü vardır. Benim diyor hayatımda baktım ki fırtınalarla dolu. Ben de hayatımı fırtınalara göre. Yani ben de onun bir tık daha ilerisini söylüyorum. Hatta zirvesini söylüyorum. Benim hayatımdan orospu çocuğu eksilmez. Ben de hayatımı orospu çocuğu sikmeye adadım. Not, görüş, siyasi şu bu değil. Tamamıyla orospu çocuğu. Hangi kesimde nerede orospu çocuğu orospu çocuğudur abi. Saplayacaksın onu. Anladın mı? Bundan dolayı da bu aralar yoğun biraz böyle, tamam mı? Sikiş içerisindeyim, tamam mı? Yoğun saplama şeyindeyim, yoğunluğundayım. Bundan dolayı babacığım <clears throat> biraz şeylik var, yorgunluk var ama yine iyiyim çok şükür.
Birkaç gün sonra böyle hafiften biraz kendime geleyim, antrenmanlara başlayayım. Zaten resim atar atmaz başka sponsorlar da gelir. Geldikten sonra benimle temasa geçerlerse orada diyeceğim abicim kusura bakma siz gemiyi kaçırdınız. Yani şöyle söyleyeyim, benim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bırak dünyada bile, tamam mı? Bendeki potansiyel hiç kimsede yok. Hepsi giderler, yerler, içerler, sıçarlar, hayatları tuvaletle mutfak arasında nerede bir sığır var onun peşinde koşarlar falan filan işte sponsor. Ya babacığım o insanların hepsi boş. İnsanlar steroidli vücutlardan nefret eder. Şöyle en basit örneğini vereyim size bak. En basit örneğini vereyim size. Dünyada, tamam mı? MR Olympia Open Siklet'ten daha yüksek rütbe, daha yüksek mertebe nedir biliyor musun? Natürel bir şekilde vücut yapabilmektir. Çünkü şöyle söyleyeyim. Steroidle, tamam mı? Steroidle ineğe de bassan, öküze de bassan, sığıra da bassan her türlü yapar. Mühim olan en zor kısmı bu işin natürel yoldan halletmek. Zaten bir insan kolay olmuş olsa hepsi natürelliği yapar. Kimse gidip de kendi kendine kafasını sıkmaz, kendi ayağına sıkıp da intiharın şeyine gelmez. Yani steroid eşittir intihar. Anlatabiliyor muyum? Ha, steroid konusunda da şu bilgiyi vereyim. Sonra demesinler steroidi kötüledi, iyiledi falan filan, ananızın ama yine aynı kitle. Söylememe gerek yok da buradan ekstradan sikeyim. Sikeceksin abi. Buradan benim kitleme de önemli bir bilgi vereyim. Buradan benim kitleme de sevenlerime önemli bir bilgi vereyim. Bu konuda zayıflıklarınız var. Şimdiye kadar açıklamadım. Bundan sonra açıklayacağım ki bu olaydan şey yapasınız. Silkelenip kendine gelirsiniz. Şimdi iyilerle kötüler arasında şöyle bir fark vardır. Mesela 3 tane orospu çocuğu vardır. Bunun her birinin 30-40 tane hesabı vardır falan filan. Başka yerlere gider. Neresi olursa olsun yorum yapar, şunu yapar, bunu yapar falan filan, tamam mı? O bizden fazlaymış gibi görünür. Halbuki özünde 3 tane orospu çocuğu. Bizimkiler nerede abicim? Bizimkiler kendi halinde takılıyor. Like atmak yok, işte destek çıkmak yok, oraya link atmak. Abi yapacaksın. Yapacaksın. Bir iyi bir orospu çocuğundan daha çok çalışmıyorsa o iyi abi koyundur abi. Koyun olmayacaksınız abi. Koyun olmak bizim takipçilerimize yakışmaz. Bizim takipçilerimiz abi aslandır. Her yerde bundan sonra gereğini yapın. Videolara da like atın, yorumunda kralını yapın. Nerede bir orospu çocuğu gördüğünde saplayın. Herhangi bir platforma başka bir videoda benimle ilgili karalama yapan, çamur yapan sikin abi. Acımayın abi. Yorumlarda saplayın, böyle gangbang yapın. Kusturun, bir daha da kimse böyle girişimlerde bulmasın. Okey canlar. Şimdi onun dışında ne diyecektim? Natürel olayım. Şimdi steroid olayı nasıldır biliyor musun? Steroid olay. Bir insan Mr. Olympia gibi bir yerde Türkiye'yi temsil ediyorsa kardeşim platform, hani orada yarıştığın arena hani şey değil, eşit olmadığı için tamam kullanmaya hakkım var. Kullanmaya mesela örnek bir mazeretim var. Tabii ki de kullanabilirsin. Ama kardeşim sen bırak Olimpiyayı, bırak başkayla Cinali sikletine yaşıyorsun, özürlü sikletinde, mal sikletine yaşıyorsun, garip bir Türkiye şampiyonu bile değilsin, götüne fosur fosur sokuyorsan ben o steroidin amına koyayım, ben o beynin o zekanın amına koyayım. Anladın mı? Hiç gibi gereği yok. Yani tekrar tekrar söylüyorum, öyle bir arenada olsan hadi var ama onun dışında babacığım gereksiz. Gereksiz, gereksiz. Kendi hayatını mahvediyorsun. Burada steroidle ilgili bilgi daha vereyim. Dünyadaki vücuda en ağır zarar veren maddeler uyuşturucu maddelerdir. Keyif verici vesaire vesaire. Tek tek saymama gerek yok. Bunlar niçin mesela yasaklı madde diye geçiyor? Tamam, vücuda zarar verdiği için. Bunlar bile steroidden daha az zararlı. Niye daha zararlı derseniz çünkü en kötü mesela eroinman bir insan. Veyahut da kokainman, her neyse götürürsün bu adam bir şeyle tedavi edersin, kavuşturur sağlığına, sonra düzenine girer, yeni bir hayatına başlar vesaire vesaire. Ama steroid kullanan adam bırakamıyor abi. En büyük örneklerini de vereyim size. Birkaç tane YouTuber var tanıdığınız. Abi 10 senedir götlerine sokuyorlar. Neredeyse iğneyle dolaşacaklar. Neredeyse iğneyle dolaşacaklar.
Yani bu da benim dediğimin doğru olduğunun en büyük ispatı. Bırakamaz abi. Bıraktığı an abi ya intihar eder, ya sineğe dönüşür, ya psikolojisi bozulur, maddeye düşer vesaire vesaire. Bırakamaz. Steroidi götüne bir kere yedin mi abi ömür boyu müptezelsin abi. Feriştahı gelse seni kurtaramaz. Kralı gelse seni kurtaramaz. Ömür boyu köpeksin, kölesin abi. O iğnenin köleyisin. Ömür boyu götüne sokacaksın abi. Bundan daha trajedik bir durum var mı? Soruyorum size. Bu yüzden de abi steroide hayır. Okey. Yani demem şu ki bütün bu anlattıklarımın çoğu bu boyutta olmasa da baya baya anlarlar steroidin ne kadar kötü olduğunu. Ona rağmen bunu tercih ediyorlarsa niye biliyor musun baba? Çünkü doğal yapacak hiçbirinde o göt yok, hiçbirinde o bilgi yok, hiçbirinde o azim yok vesaire vesaire yok. Olsalar şöyle bir söyleyeyim size, bir tarafta doğal yapmak, natürel bir şekilde yapmak, pırıl pırıl tertemiz adale yapmak, bir tarafta ise örnek veriyorum götüne iğneyi sok, damarlı var, gıcık, iğrenç vücutlar. Kim tercih eder? Hayatın sikiliyor vesaire vesaire. Yani bunu tercih etmiyorlarsa tek sebebi dediğim şekilde natürel olmak dünyadaki en zor şeydir. Kolay olsa hepsi yapar. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden de minimum yağ oranıyla en iyi kas kütlesini yapan, en iyi adaleyi yapan natürel bir kişi bence olimpiyada açık sikleti sikmiş kadar başarmıştır. Bu kadar basit. Çünkü tekrar tekrar söylüyorum. Olimpiya seviyesinde tamam mı steroid kullanan bir sürü müptezel var. Ama natürel yolla kaliteli sağlam bir şekilde adale yapan var mı abi dünyada? Yok abi. Ha varsa mesela şöyle söyleyeyim size, tamam mı? Benle zaten kıyaslanamaz seviyede de mesela zayıflıktan, iskeletlikten sağında sonunda böyle bir iki tane bir şeyler çıkmış falan filan. Onlar adale değil abi. Onlar adale değil. Adale farklı bir olay. Adale farklı bir olay. Adale şöyle bir şey söyleyeyim size. Hacim. Hacim varsa, minimum yağ oranı varsa o adam kraldır. Onun dışında yok, git tarlada patates toplayanlara git. Onlarda da aynı şekilde var. Anlatabiliyor muyum? Mide kası herkeste var. Yani zayıflıktan mide kası neyse falan derler ya, bir tane şişman kadında büyük göğüs neyse zayıf erkekte de mide kası olur. Aynı hesap. O herkeste var. Önemli olan abicim, önemli olan natürel yolla, tamam mı? Sağlam, kaliteli, büyük hacimli adale inşa etmektir. Onun da örneğini göstereyim size. Bak. <clears throat> Görüyor musun baba? Bak. Bak. Ön kola bak. Biceps, triceps her yerden fırlamış. Bak kafa kadar. Natürel. Ve adam kaç senedir antrenman yapmıyor. Anladın mı? Yani bu adam <clears throat> hafiften böyle bir ışık görsün, hafiften bir sponsor kendine gelsin, ortalığını amına koyar. O görmüş olduğunuz o influencerlar mıdır, ne bileyim ne yaprağı mı kıllarıdır. Hepsini var ya paspas etmezsem namerdim, size söylüyorum. Yeter ki var ya bana en ufak bir ışık gelsin. Şöyle söyleyeyim size, bu açıklamalarımdan sonra, bu videodan sonra aklı olan, geleceğe yatırım yapmak isteyen, verim almak isteyen, firmasını yükseğe taşımak isteyenler benimle irtibata geçerse direktmen abi seçtiğim firmaların içinden hangisi ise kabul ederim abi. Benden söylemese. Sonra ben yarın öbür gün örnek veriyorum, form paylaştıktan sonra, vücut paylaştıktan sonra bana sponsorlar vay efendim şöyle oldu böyle oldu, kusura bakmayın abi. Bana ne zaman lazımsınız biliyor musunuz? Yiğit olan, adam olan, mert olan bir insan düştüğünde o adama el uzatmaktır. Ben düzlüğe çıktıktan sonra zaten sana ihtiyacım yok, anladın mı? Orada sen bana el uzatsan ne olur, uzatmasan ne olur? Mert adama yakışan şudur. Bir insanın ihtiyacı olduğunda onun yanında olmaktır. Benim şu anda ihtiyacım var. Benim yanımda bu dar günlerde kim olursa ben de o adam var ya zirveye taşımasam namerdim her türlü. Okey.
Düşünsenize diğer taraflara bakıyorsun ne kadar müptezel, hepsi yapay. Steroidle yapılan vücut tamamıyla yapaydır. Steroidi örnek veriyorum, gitmişsin benzinle götüne pompayı sokmuşsun, havayı basmışsın, aynı, fark eden hiçbir şey yok. Steroid öyle. 3 ay kullanmasınlar abi, hepsi dilenciye döner. Yani ha pompacıya gidip götüne o şeyi sokmuşsun, ha steroid kullanmışsın, fark eden bir şey yok. Bir tarafta bu müptezeller, bir tarafta da natürel bir şekilde. Yani natürel bir şekilde adale yapan, sağlam vücut yapan adam diğerleriyle kıyas bile yapılamaz. Bu yüzden de babacığım supplement firmalarının en çok özen göstermesi gereken, üzerine düşmesi gereken konu bu. Böyle kralları değerlendirmek. Öbürüne mesela örnek veriyorum filanca müptezele mesela şey olmuşsun, sponsor olmuşsun. O müptezel site, yani örnek veriyorum, supplementlerle o vücudu yapmamış ki babacığım. Göte steroid çakmış. Yani insanlar şunu düşünür. Bak çok önemli bir detay. İnsanlar şunu düşünür mesela ikisinin arasında natürel bir vücutçuyla öbürüne sponsor olma konusunda. İnsanlar şunu düşünür. Ya kardeşim bu adam örnek veriyorum filanca firmaya mesela sponsor oldu değil mi? Ulan bu adam steroidi bıraksa, o supplementleri kullansa göt oluyor ki neticede görüyorsunuz örneklerini. Steroidi kesen böyle oluyor direktmen. Yani demek adam diyecek ki neymiş? Supplement boşmuş baba. Hiçbir fonksiyonu yokmuş. Bu adamınki tamamen steroidmiş derler. Ama natürel vücut yapan insan, adamlar bilir ki bu kral hiçbir şeyde steroid kullanmaz. Yaptığı vücudu doğal beslenme ve supplementlerle yapmış. Yani bu da ne demek biliyor musun? Senin firmana ekstra şey katar. Ekstra değer katar. Senin firmana ekstra değer katar, senin firmana değerden çok değer katar, seni zirveye taşır. Bu yüzden de babacığım bu verdiğim bilgilerinin tamam mı? IQ'su yüksek olan, tamam mı? Mert, delikanlı, yürekli insanları bekliyorum. Onların dışında zaten dediğim şekilde yarın öbür düzlüğe çıktığında falan filan abi kusura bakmayın. Boş insanlara benim hayatımda yeri yok. Benim hayatımda ben dardayken. Onun dışında abiciğim zaten insan fıtratına da ters. Bir insan zaten zirvedeyken sana ihtiyacı yok. Önemli olan dar zamanlarda bir insan yardımcı olacaksın ki o adam da ona göre sana, tamam mı? Sana fayda sağlasın, seni zirveye taşısın. Okey. Babalar, haterlar konusunda gereken açıklama yaptık. Bu soytarlar her yere gidip orospuluk yapabilirler. Adam olan siklemez nokta. Sikliyorsa adam değildir nokta. Onun dışında baba supplement konusunda gerekeni söyledik. 10 taneden 9'u boştur ama içlerinde sağlam bir şekilde içerik sahibi olanlar vardır. Onlara da desteğimizi vereceğiz. Onun dışında steroid tamamıyla boştur. Hiçbir şekilde gereği yoktur. Çünkü intihardır. Anlatabiliyor muyum? Ve bir insan steroide bile bile bunların hepsini bile bile başvuruyorsa o adam eziğin de eziğidir, boşun da boştur. Onlardan hiçbir cacık olmaz. Ne vücutçu olur ne sporcu, hiçbir bok olmaz. Anlatabiliyor muyum? Adam olan bu işi natürel yapar. Adam olan bu işi natürel yapan kimse kral odur. Bak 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 seyret. <laughs> Bak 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 bak. Asyalılar, Avrupalılar, hatta Amerikalılar hepsinin gelişmek için bir kimyasala ihtiyaçları olabilir ama bu kralın asla. Çünkü benim adım Boyka, Psiko Reis. Dediğim gibi babalar, adam olanın potansiyel olan ankete mankete ihtiyacı olmaz. Anketaya boş ayak. Onlarda da zaten bir adamdan bir şey çıkar mı çıkmaz mı, tamam mı?
Anlıyorlarsa babacığım kimin ne olduğunu anlamışlardır. Ona göre değer verirler, ona göre değerlendirirler, kaparlar babacığım. Sığırlar, mandalar her yerde var. Mühim olan, tamam mı? Türkiye Cumhuriyeti'nde en iyi natürel, en zoru başarmış olan krala sahip çıkmak, onu yakalamak, onu değerlendirmek. Yoksa filanca sığır yarışmaya girse ne olur, öbür manda girse ne olur falan filan sıradan. Hani sıradan. Onlar bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bu tür sığırlar sadece steroid teşvik eder insanları. Supplemente değil. Yani nedir babacığım? Sana faydası olmaz. Ama natürel bir insanın, tamam mı? Natürel bir insan supplementi insanlara teşvik eder. Ne olur babacığım? Senin verim alabileceğin bu kral işte. Gerisi fasafiso, gerisi havacıva. Bunu değerlendirdiniz, değerlendirin. Değerlendirmezseniz ne olur biliyor musunuz? Giderseniz nerede bir tane hiçbir cacık olmayacak, size hiç faydası olmayan mandaların, sığırların peşinde çoban misali <laughs> dolanır dolanır durursunuz. Sonuç sıfır elde sıfır babacığım. Ben ne söylemezsem. Eğer ki bu işten verim almak istiyorsanız, sağlam, kral bir insan kazanmak istiyorsanız, şeyinize, sponsorunuza, firmanıza kazandırmak istiyorsanız adres belli, kişi belli, kral belli. Gerisi havacıva. Tüm firmalar konusunda gereken açıklamayı en detaylı bir şekilde yaptım. Benden bu kadar. Adam olan, delikanlı olan, ürünlerine güvenen, dürüstlüğüne, mertliğine güvenen benimle irtibata geçer. Orospu çocuklarını siklemez, hedefine odaklanır. Benden bu kadar. Sahne sizde bekliyorum. Tüm sevenlerim de tekrar tekrar son olarak söylüyorum. Her yerde, nerede, hangi platform olursa olsun, hangi video olursa olsun, nerede benimle ilgili ne varsa negatif gördüğünüzde saplayın abi bir. İkincisi de desteğinizi esirgemeyin. Çünkü sizler mıymıntı bir şekilde durursanız 3-5 tane orospu çoğunluk gibi görünür. Ne yapacaksınız abi? Onları sikeceksiniz ve Bilge Reis Kral'ın aslan olduğunu her yerde göstereceksiniz. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.